It was at this moment that he knew. He f***ed up.
Bip.
Lan Çin bayrağı takmış lan adam. Adam Çin bayrağı takmış oğlum.
<laughs>
He, ben önlemimi aldım.
Oğlum bence oyuncular yanına yaklaşmayacak Eren.
<laughs> Ben aldım önlemimi.
Oyuncular Eren'in yanına yaklaşmayacak.
Gözüm buhar oluyor ama olsun. Böyle oynayacağım bu maç.
Gözünün feri.
Nerene yaklaşmadım.
Peki Eren gerçekten gerçekten Kinder Sürpriz bunları duydu ve sana geldi dedi ki bunu yapacağız ya, istersen yapacağız.
Şimdi <laughs> şöyle çok önemli bir mesele var, tamam mı?
Gerçekten.
Her şeyi değiştirir. Baralara bağlı.
Money is a power. Power is a money.
Ha işte Kinder Sürpriz sana şey olacak artık. Yani
<laughs> Sponsor.
<laughs>
sponsor olacak yani daha ne istiyor? Yani para dert değil.
Seni dükkanlarına koyacaklar.
Para dert değil yani.
Hangi dükkanlarına şimdi?
<laughs>
Başka tabii.
<laughs> Hayır, Kinder Sürpriz istiyor ki adı duyulsun diye senin böyle bir video çekmeni istiyor. Hani internette duyulsun diye. Olay o. Ve sana sponsor olacak bu saatten sonra. Bir kere çekeceğim videoyu.
Bir kere. Ha, bir kere ise olmaz. <laughs> Hep olsun.
Oğlum biz bu videoları arka arkaya yüklersek hepsinde tişörtüm aynı olacak benim.
<laughs>
<laughs> Oyda. Keşke şuraya yan tarafa 2-3 tişört koyaydım.
Hangi tarafa
<laughs> Mantıklı.
Amına koyayım
Bip.
Ah be Eren kaleye koş.
değişikleri. Gözlük takıp çıkartıyor.
Kaleye koş kaleye, oraya değil.
Oyalamaya çalıştım ya.
Ah be.
Ya normalde ben 18'lik
Ben düzelmiyor. Ben bu maç boyunca böyle oynayacağım büyük ihtimalle.
Tamam, sıkıntı yok.
Hafif ışınlanıyorlar. Hafif.
Kale. Nice. Hasan vuruyorum ben. Vur vur.
Ben vurdum.
Güzel. Çok güzel. Oo, hadi bak.
Hadi.
almaya gideydim.
Benim bak Eren'e hiç yaklaşmamışım.
Babam senin gibi 7.30 gibi gelirim.
Bence bu maskeyi ben şuradan Eren'e uzatayım, arka taraftan çıkarıyorum.
Aha.
Alıyorum.
Eren bir dakika dur dur. Veriyorum abi. Sen şunu Allah topa vuracağız.
Bu aynı maskeyi mi takacağız?
<laughs> Vereceğim. Oyda. Ben başka başka bir versiyon vereceğim sana.
<laughs> Virüslüyüm ben. Aynen, sen yandan başka al, onu ver.
Sağ tarafta var, onu vereyim ben sana. Evet arkadaşlar. Başka birisinin maskesini takmayın. Kamu spotu
Aldım abi.
Oğlum niye israf ediyorsun?
girsin şuraya.
Bir tane maske yeter işte evdeki herkese.
Abi aldım maskeyi.
Ha, bekle, uzatmadım da. <laughs>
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 Dur bekle. Müsait bir anda uzatacağım.
Heh, tamam.
Çin bayrağıyla topu kurtardım bu arada, adam olun.
Şunu şuradan şöyle. Heh. Al abi. Tamam.
Attım ileriye, çık ata.
Attım. Ben de attım maskeyi. Kaybettiğimiz maçları koyalım ama yediğimiz goller gözükmesin.
Şurada Emir'im.
<laughs> Sol üst tarafta adamların attığı goller artıyor.
<laughs>
<laughs> Attıkları gözükmüyor.
Hatta şey sıfırdan 1'e geçişi yakınlaştı, sadece orayı göster.
Hadi oğlum.
Bak ben de yanında uçuş yapıyordum ama etkisiz uçuş. İzle. Korkut yani, korku veriyordum adamlara.
Kaç vermiyor.
Hasan, internet dediğin her şeyi kesmek zorundayım.
<laughs> Adam o intihar etti.
<laughs> Yoksa yazacaklar videonun %90'ı internet. <laughs>
Zaten oğlum bu videoların kurgusu inanılmaz zor olacak, ben sana söyleyeyim. Biz çünkü çok kısa video istiyoruz.
Bence de. Ha, bence de. Emir anlamıyor çok. Ben diyorum Emir çok zor olacak diyorum.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Yo.
Evet çok zor olacak.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Eğer çok zor olduğunu fark edersem %60'a çıkarım. <laughs>
Hı. Kale gelecek. Gelmedi, tamam. Reis nereye gidiyorsun ya?
Bu arada %60 arkadaşlar pasta aldı bunlar. Ben pasta yiyeceğim, onun %60.
Ne sandın?
Yar.
Yoksa aç bırakıyoruz biz.
Yani Emir'in evde bir tane zindanı var. Orada bütün gün video çektiriyor.
<laughs> Edit yaptırıyorlar. Video çektiriyorlar.
Çiğ et atıyoruz önüne. Onu yiyor.
Evet. Ama bayağı seviyor bu aralar şeyi.
<laughs> Revanşta.
Yani şey değil. Ya, yanlış anlamayın, biz barbar değiliz yani, şey değil. Sevmiyor değil Emir. Sevmiyor sevmiyor yemiyor. Bayağı seviyor yani. 24 saatte bir tane çiğ et verince deli yiyor yani.
Uf.
Ayıp değil mi lan?
<laughs> Beyler 25 saniye gol, 45 saniye kala gol.
3-2.
Oğlum odaklanamıyoruz. Olaya kendimizi vermiyoruz.
Hadi bas. O haydi bas. O haydi bas. Hadi gol, hadi gol. İşte bu.
Çok fena attım bu arada.
Sürpriz yumurta.
Abi bu saatten sonra da kimler artık sponsor olmazsa onların ben yani.
Bip. Bak bu sesi al. Bip.
Dikkat! Dikkat!
Zıpla. Yine dikkat.
Kim acıyor?
10 saniye, 10 saniye.
Ay.
Girmiyor.
Olsun, yemişiz gibi düşün hadi.
Hayır.
Yedik.
Hayır.
Abi bu gerçek olamaz ama artık bu gerçek olamaz. Masum çocuk ya ya.
<laughs>
Tı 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 tırı, tı tırı, tırı tırı tı tı.
<laughs>